Ararken uçurumdan düşen iki kardeşten biri öldü, diğeri yaralandı. Kurtarma ekipleri yaralıyı ve cesedi bulunduğu yerden güçlükle alabildi.
Ayağının altındaki taş kaydı. Düşünce geldi bana vurdu. İkimiz beraber sürükledik. Ben tuttum, bu gitti.
Bayram Çaylak kardeşiyle birlikte kayıp keçilerini aramak için ormana gitti. İki kardeş sarp kayalıktan geçerken kayarak düştü. Bayram son anda bir kaya parçasına tutundu. Mehmet Çaylaksa onun kadar şanslı değildi.
Dağın düz yamacında olduğu için helikopter buraya yanaşmaz.
Beni yaralı olan aradı. Kardeşim uçtu gitti dedi. Ne olduğunu bilemiyorum dedi. İşte bana ulaştı. Ben de Akut'u aradım.
Harekete geçen ekipler önce yaralı kardeşi kurtardı.
Sen tırmanma Bayram amca.
Kardeşimizle beraberdik. İki tane davarımız vardı. Hatta onlar da Hindiye'de beni bekledi. Önceden tutulmadılar.
Amcaoğlu geçmiş olsun.
Sağ ol. Ayağının altındaki taş kaydı. Düşünce geldi bana vurdu. İkimiz beraber sürükledik.
Bayram Çaylak olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. 60 metrelik uçuruma düşen kardeşi hayatını kaybetti. Kurtarma ekipleri talihsiz adamın cansız bedenini bulunduğu yerden alabilmek için gece boyu çalıştı. Yamaca istasyon kuran Ulusal Medikal Kurtarma ekipleri Mehmet Çaylak'ın cenazesini bulunduğu yerden sedye ile aşağı indirdi.
Çanakkale.